Evet çocuklar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Hayat Bilgisi MEB kitabından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Konumuz dönüşüyorum. Biliyorsunuz geri dönüşüm konusunu genel tekrar yapmıştık. MEB kitabımızdan bu konuyu da tamamlayalım ve Hayat Bilgisi MEB kitabını bitirelim. Sizlerden ricam dikkatli bir şekilde videoyu dinlemeniz ve izlemeniz. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle ben sarı kutudaki soruyu okumak istiyorum. Geri dönüşüm için neden farklı kutular vardır? Neden farklı kutular vardır çocuklar? Farklı maddeleri birbirinden ayırmak için farklı kutular vardı. Örneğin kağıtları kağıt geri dönüşüm kutusuna, metalleri metal geri dönüşüm kutusuna, değil mi? Camları camların olduğu geri dönüşüm kutusuna atıyorduk. Şimdi gelin bununla ilgili kısa bir parçamızı okuyalım. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Pet Şişe. Sizlere kendimi tanıtayım. Ben su, meyve suyu, ayran, süt ve benzeri sıvıların konulması için plastikten üretilmiş bir ambalajım. İçeceklerin çoğunu benimle birlikte satın aldınız. Eskiden çok mutsuzdum çünkü insanlar beni kullandıktan sonra gelişigüzel çöpe atıyorlardı. Çevre kirliliğine neden oluyor, doğadaki canlılar için tehlike oluşturuyordum. Şimdi çok mutluyum çünkü insanlar benim ve diğer arkadaşlarım için ayrı ayrı dönüşüm kutuları yaptılar. Artık bizi çöpe atmıyorlar. Hepimiz farklı farklı tesislerde çeşitli eşya ve malzemelere dönüşerek sizlerin hayatına yeniden geri dönüyoruz. Metal, cam, kağıt, pil atıkları, diğer arkadaşlarım, örneğin benden ve kapağımdan çok güzel fotoğraf çerçeveleri, plastik mutfak eşyaları, oyuncaklar üretiliyor. Hep birlikte güzel bir dünya, sağlıklı bir hayat için çalışmalıyız. Doğayı korumak hepimizin sorumluluğudur. Evet çocuklar, pet şişeleri, pet malzemeleri de nereye atıyoruz? Petlerin olduğu geri dönüşüm kutusuna atıyoruz. Bu parça bizim bilgilerimizi tazelememize yardımcı oldu. Şimdi gelin diğer soruya bir göz atalım.
Okulunuzda cam, metal, plastik, pil ve kağıt gibi atıkları değerlendirmek için neler yapabilirsiniz? Neler yapabiliriz? Geri dönüşüm kutuları oluşturabilir ve toplanan maddeleri fabrikalara teslim edip geri dönüşmesini sağlayabiliriz. Değil mi çocuklar? Bunu daha önceki videomuzda da bahsetmiştik, konuşmuştuk bunun hakkında. Şimdi geçelim etkinlik zamanı bir diğer sayfaya. Okulda geri dönüşüm bilincini arttırmaya yönelik bir kampanya planlayınız. Kampanyada yapacağınız çalışmaları aşağıya yazınız. Yani bu kampanyayı çocuklar kendiniz oluşturun. Bu kısmı kendiniz oluşturacaksınız. Anlaşıldı mı? Herkesin bireysel olarak bir kampanya oluşturmasını istiyorum. Kendinize ait bireysel, herkesin farklı olabilir. Geçelim aşağıdaki soruya. Aşağıdaki bölüme geri dönüşüm çevreye olan olumlu etkilerini örnekler yazınız. Şimdi bu videoyu dondurun. Eğer yapmadıysanız bu kısmı da kendiniz yaptıktan sonra gelin çocuklar. Kontrol amaçlı. Anlaştık mı? Evet, ben devam ediyorum şimdi. Yazalım hemen olumlu etkilerini. Neydi? Ülke ekonomisine katkı sağlar. Bunu konuşmuştuk. Bir kere neydi geri dönüşüm? Atılan ürünlerin yeni bir ürün olarak bize geri dönüyordu, değil mi? Çevre kirliliğinin önüne geçer. Çevre kirliliğinin önüne geçer. Zaten neyden bahsetmiştik çocuklar, hatırlıyor musunuz? Doğada yok olma süreçleri vardı. Her maddenin farklıydı ve çok uzun yıllarda yok oluyordu. Ve doğaya zarar veriyorduk. Eğer geri dönüşüm kutusuna atmadığımız zaman. Geri dönüşüm kutusuna attığımızda bu ürünler bize yeni ürün olarak geri dönüyor ve doğayı hiçbir şekilde kirletmiyorduk. Şimdi geçelim sayfa 174'e. Bu kısımları çocuklar yapmadıysanız kendiniz yapıp geldikten sonra, tamam mı? Devam ediyorsunuz. Yoksa aynı şekilde bakıp doldurmuyorsunuz. Geçelim şimdi. Neymiş? Hatırlama zamanı. Doğada hayat ünitesinde geçen kavramları vermiş. İstediğiniz kavramları seçerek bir slogan yazmanızı istiyor. Yani bu bireysel çocuklar, herkesin kendine ait olabilir. Ben bir tane slogan yazayım. Toprağını Suyunu ve havanı geri dönüşüm yaparak canlılar için koru. Toprağını, suyunu ve havanı geri dönüşüm yaparak canlılar için koru. Bu benim sloganım. Sizin sloganınız da farklı olabilir. Hani herkesin aynı olacak diye bir şey yok çocuklar. Hani bu bireysel. Aynı şekilde geçelim alttaki etkinliğe. Akrostiş istiyor. Temiz çevre harfleriyle akrostiş çalışması yapacaktık. Yani ben kendime ait bir akrostiş çalışması yapayım. Türkiye'nin güzelliğini korumak için erkeğinden kadına herkes, erkeğinden kadına herkes memleketinin güzel çevresini korumak için, memleketinin güzel çevresini korumak için istenmeyen görüntülerin oluşmaması için, istenmeyen görüntülerin oluşmaması için ne olabilir? Zamanında hareket etmeli, zamanında hareket etmeli, korumalıyız. Birinci kıtayı bitirdik. İkinci kıtayı yine kendime ait yazıyorum. Çevremizi temiz tutmak için, evrensel bir temizlik için, evrensel bir temizlik için verimli bir şekilde çalışmalıyız. Verimli bir şekilde çalışmalıyız.
Rekabeti temizlik için yapmalıyız. E'ye de evrenimizi korumalıyız. Benim şiirim bu şekilde. Hatta baştan okuyayım size. Türkiye'nin güzelliğini korumak için erkeğinden kadına herkes, memleketinin güzel çevresini korumak için, istenmeyen görüntülerin oluşmaması için zamanında hareket etmeli, korumalıyız. Çevremizi temiz tutmak için, temizi unutmuşum. Çevremizi temiz tutmak için, evrensel bir temizlik için verimli bir şekilde çalışmalıyız. Rekabeti temizlik için yapmalıyız. Evrenimizi korumalıyız. Benim şiirim bu şekilde. Siz kendinize ait bireysel bir şekilde yazabilirsiniz. Geçtik şimdi diğer sayfaya. 175. sayfa. Şimdi bakalım sorulara göre dolduracağız yani. Birinci cümle. Katıların tekrar üretim sürecine dahil edilmesi neydi çocuklar birincisi? Neydi? Geri dönüşüm değil mi? Geri dönüşüm. Birincisinin cevabı geri dönüşüm. Sütünden ve yününden faydalanan bir hayvan. İkincisi ne olabilir? Koyun. Üçüncü soruya geldik. Gövdesi odun veya kereste olmaya elverişli bulunan ve uzun yıllar yaşayan bitki neydi çocuklar? Ağaç. Değil mi? Ağaç oluyor. Dördüncü cümlemiz. Ham maddesi ağaç olan, üzerine yazı yazmaya yarayan ince yaprak. Ne olabilir? Dördüncüsü kağıt değil mi? Kağıt. Beşinci cümle. Nesli tükenmekte olan kuzey kutup bölgesinde yaşayan bir hayvan. Beşincisini buraya yazıyorum. Ne olabilir? Kutup ayısı değil mi? Kutup Ayısı. Sapından ve yapraklarından yararlanılan vitamince zengin bir kış sebzesi. Ne olabilir çocuklar? Sapından ve yapraklarından yararlanılan vitamince zengin bir kış sebzesi. Ne olabilir? Düşünün bakalım. Ispanak olabilir değil mi? Sapından ve yapraklarından yani vitamince zengin bir kış meyvesi. Ispanak olabilir. Altıncısı ıspanak. Yedincisi yaz aylarında tüketilen dışı yeşil, içi kırmızı, lezzetli ve serinletici meyve. Dışı yeşil, içi kırmızı ne olabilir? Karpuz değil mi? Yedincisi karpuz. Sekizincisi sıcak bölgelerde yetişen, dışı turuncu, içi sarımtırak renkli bol sulu meyve. Evet, doğru bildiniz, ne? Portakal değil mi? Yeşil renkli yapraklarından salata yapılan bitki. Ne olabilir? Marul değil mi? Marul. Yön bulmak için kullanılan ve üzerinde hareketli ibresi bulunan araç neydi çocuklar? Evet, pusula değil mi? Pusula. Şimdi soruları tek tek cevapladık. Siz de kendiniz yapıp kontrol ettiniz. Şimdi geçiyorum diğer sayfamıza. Sayfa 176 değerlendirme zamanı var çocuklar. Burayı kendiniz yapmadıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer yapmadıysanız siz de hemen yapıp geldikten sonra bir sonraki videoyu izlemeniz. Herkese iyi çalışmalar.